Sevgili Ayşegül Ekinci ile birlikteyiz. Kendisi gazeteci, yazar, aynı zamanda ulusal ve global medyada müthiş işlere imza atan benim güzel arkadaşım. Hoş geldin.
Berna'cığım hoş bulduk. Ne güzel bir açılış yaptın.
<laughs> Böyle sizden esinlendim.
<laughs> Evet. Aa, canım benim.
Harika işler yapıyorsun. İzlerken mükemmel keyif alıyorum.
Teşekkürler Berna.
Ee, tabii soruları sen soruyorsun genelde ama bugün böyle ters oldu. Evet, güzelliğine çok kıymet veriyorsun ve e, felsefe edinmiş bir kadınsın zaten bunu. E, bize geliyorsun, bizimle çalışıyorsun. Bu beni çok onurlandırıyor. Senden dinleyelim biraz bizi.
Şimdi tabii güzel şeyler söyledin. E, bence öncelikle e, bütün kadınlar güzeldir. E, yani e, ben çirkin kadın olmadığına inanıyorum. Zayıf, şişman, e, her türlü fiziksel e, şartlar içinde olan her insan güzel aslında. Fakat önemli olan o güzelliği veya o güzellik bütünlük içindeki e, farklılığı ortaya çıkarmak. E, ben tabii yıllardır Türk televizyonlarını, e, televizyonlarının İngiltere temsilcisi olarak biliyorsun, dünyada yapmadığım e, röportaj kalmadı. Herhalde yirmi birinci yüzyılda dünyaya e, damga vuran bir veya iki isimle röportaj yapmamışımdır. E, ekran yüzü olduğum için ama aynı zamanda e, bir savaş muhabiriyim. E, her ortamda kendime bakmak biraz benim hayat felsefesi. Ama burada kendine bakmak derken yanlış anlaşılmasın. Sadece fiziksel değil. Çünkü bence insanın kendine bakması aynı zamanda içsel bir e, felsefe olmalı. İkisini birleştirdiğin zaman güzellik veya her neyse bütünsel olarak dışa yansıyor.
Bütünsel bir güzellik.
Tabii bunun için de spor çok önemli, yeme içme çok önemli. Ee, bununla birlikte aldığım bir takım seanslar ve sistemler var. Ee, ben biliyorsun çok seyahat eden birisiyim. İngiltere merkezli yaşıyorum ama Türkiye'de gelir gelmez e, soluğu e, Berna'nın kliniğinde alıyorum. Berna benim çok sevdiğim, çok canım arkadaşım. Ama aynı zamanda gerçekten e, kadınların ve erkeklerin kendine bakma felsefesinde bu felsefeyi biraz, o da hayat felsefesi edinmiş önemli bir bence hayat mimarı.
Güzellik mühendisi.
Gerçekten hem güzellik mühendisi hem de bence hayat mimarı. Çünkü insanın bence kendine bakması gerçekten çok önemli bir konu. Bazen insanlar, şöyle söyleyeyim, belli bir yaşa geldiği zaman aynanın karşısına geçince benim değişmem gerekiyor diyor. Hatta ben şu anda biliyorsun iki ayrı televizyon kanalında e, değişim programları yapıyorum.
Değişim programı.
Adaylarımızın çoğu belli bir yaşta panik içinde bize geliyorlar. Değişmem gerekiyor Ayşegül Hanım, ama tabii bu böyle değil. Aslında bence kişinin kendine bakması çok önemli. E, neden buradayım? Seni çok seviyorum. Bu işi çok iyi yapıyorsun. Çok hakkını vererek yapıyorsun. E, bir de benim gibi aslında biraz zor bir kadın. Çünkü dünyayı gezdiğim için, e, dünyada röportajlar yaptığım için Eee, yurt dışında yaşadığım için konuları çok iyi biliyorum. Sen o kadar her şeyi güzel bir araya getirip harmonize ediyorsun ki, eee, ben şimdi tamam bazen şey oluyor, benim değişim programı yaptığım, eee, ekipler çok uzman ekipler ama benim için Berna'nın yeri gerçekten çok farklı. Bu konuyu çok, ııı, içselleştiren bir kadın. Kadınları çok iyi anlayan bir kadın, öylesin.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Eee, şöyle söyleyeyim, bizim arkadaşlığımızın dışında gerçekten, eee, bütün içtenliğimle söylüyorum. Berna'nın kliniğinden giren kim olursa Berna onlara nasıl yardımcı olabilirim diye yaklaşan biri, eee, ticari yaklaşmıyor. Bu çok önemli bence. Yani bir şeyi satmaya çalışmıyor. Neye ihtiyacın varsa onu söylüyor. Eee, bu çok güzel.
İşte doğru, ııı, yani kişinin neye ihtiyacı varsa zaten onu vermemiz gerekmez mi?
Aynen.
Yani bir kadının neye ihtiyacı varsa, çünkü kadın çok güzel bir varlık.
Evet.
Ben bir kere kadınları çok seviyorum ve kendimi bildim bileli kadınlarla iş yapıyorum. E, bu nedenle de doğru kişiye doğru uygulamayı yaptığımızda sonuç mükemmel oluyor. Onun geri bildiriminin lezzeti hiçbir şeyde yok.
Kesinlikle. Evet.
Yani çok güzel işler yapıyoruz ve çok güzel sonuçlar alıyoruz. Keza, e, sen deneyimledin, e, bunu ve o kıymetli vaktini, sen İngiltere'lerden çıkıyorsun, direkt bize geliyorsun, randevularını organize ediyoruz.
Bende de öyle oldu gerçekten. Evet. Aynen.
İşte o çekimler arasında, bütün set yoğunluğun arasında, e, bütün o güzellik dokunuşlarını.
Soluğu sende alıyorum. Ama bir de, eee, şöyle bir özelliği var Berna'nın, eee, kliniğinin. Öyle güzel bir kadro kurmuş ki insan gerçekten burada kendini, eee, bi-, bir başka boyutta hissediyor. Ev mi diyeyim diye düşündüm ama çok ev de değil. Gerçekten çok farklı bir boyutta. Çünkü bir kere bütün kadro çok güler yüzlü.
Teşekkür ederiz.
Çok deneyimli, e, ortam çok güzel. Senin zaten profesyonelliğin. E, hepsi birleştiği zaman gerçekten, e, buraya kim gelirse bence kendini iyi hissediyor. Bu çok güzel bir yaklaşım. Çünkü senin felsefen var.
Evet, kesinlikle kadınlara doğru işler yapalım, doğallıklarını bozmayalım, doğru dokunuşlarla, e, ve en önemlisi aslında dışına dokunuyoruz ama içsel, e, güzelliğine de dokunuyoruz.
Evet.
Yani bütün olarak o dışındaki güzelliği görünen içindeki mutluluk e, zaten kişinin yüzüne yansıyor.
Kesinlikle. Aynen.
Zaten görüyorsunuz Ayşegül müthiş bir kadın.
Evet.
İçindeki güzellik dışına yans-, yansımış.
Ay.
E, gözlerimi alamıyorum senden güzelliğinden.
Canımsın ya, sen de öylesin. E, şimdi biz burada bir konuşurken, e, iltifatlar ama gerçekten yani o kadar, e, yani senin enerjin güzel ve yüksek ki, e, danışanlarına geçiyor. Bu çok önemli. Çünkü ben yaptığım her şeyde felsefesi olan, e, insanlarla çalışmayı çok seviyorum. Berna'nın arkadaşlığı, bizim arkadaşlığımız, e, baki ama yaptığı işi profesyonel yapması, felsefesi olması, güzellik sektörüne felsefeyle yaklaşması benim için, e, çok, e, önemli bir detay.
Eee, o yüzden ben her zaman buradayım.
Çok güzel şeyler söyledin.
Ben her zaman buradayım. İnşallah hep burada da olacağım. İşte Berna'nın söylediği gibi yurt dışından gelir gelmez ben hemen rö-, e, şeyleri, röportajları ve, e, Berna ile olan randevularımı <laughs> evet, organizasyonu yapıyorum ama siz de çok yardımcı oluyorsunuz.
Setle bizim aramızdaki bütün organizasyonu yapıyoruz.
Ee, gerçekten yani ben, e, çok güzel anılarla İngiltere'ye dönüyorum buradan. Ee, yani daha neler söyleyebilirim ki?
Harika arkadaşım.
Aslında çok daha uzun konuşabilirim ama
Ya çok güzel işler yaptık beraber, yapmaya da devam edeceğiz.
evet, aynen.
Zaten mükemmel, dediğim gibi müthiş bir kadınsın. İçi dışı ayrı güzel. Ee, bize özellikle o güzel vaktini ayırdığın için, bu güzellik dokunuşlarını benim merkezimde, ekibimle yapma fırsatı verdiğin için ayrıca teşekkür ederim. Ee, bunun dışında da böyle çok güzel şeyler söyledin. Bunların gerçek ve samimi olduğunu biliyorum.
Ben gerçek olduğu için söylüyorum.
Ee, o da apayrı, e, bir güzel benim için.
Bir de Berna, tabii şöyle bir durum var. Ben uzun yıllardır, e, Türk basınını İngiltere gibi çok önemli bir noktada temsil eden bir, e, kadın gazeteci, haberci, e, aynı zamanda kişisel gelişim eğitmeni ve yazar olarak insanların, e, bizim tecrübelerimize saygısı var. Ve ben çok samimi söylüyorum. Fayda almadığım bir yeri sadece tanıyorum diye tavsiye etmeyi, yani prensip hiçbir zaman edinmedim. E, çünkü tahmin edersin bir sürü insanla tanışıyoruz. Gerçekten, e, her bakımdan aldığım servis iyiyse, e, ben takipçilerime tavsiye etmeyi seviyorum. Çünkü herkesin vakti kıymetli. Sadece benim değil.
Kesinlikle.
O yüzden, e, Berna Beauty'ye geldiğiniz zaman, e, emin olun ki, e, benim bu söylediğim her şeyi fazlasıyla yaşayacaksınız, deneyimleyeceksiniz. E, çünkü çok özel. Berna'nın kendisi zaten çok özel bir kadın. Ama klinikte keza zaten Berna'yı yansıtıyor.
Ya Ayşegül'cümle biz sohbetimize devam ediyor olacağız. Bu mükemmel kadın, içi dışı harika kadınla, e, güzel işler yapmaya devam ediyor olacağız. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyoruz.
Evet. <laughs> Aynen.
Kahvemizi içip sohbetimize devam ediyor olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bu arada, e, benim televizyon programlarını seyredebilirsiniz. T V sekiz ve Star. Ama programları kaçıranlar için YouTube kanalıma üye olursanız, e, her hafta yeni bir adayda hem içsel hem fiziksel değişimler yapıyoruz. Tabii çok uz-, uzman bir kadromuz var ama ben özellikle adayları, e, fiziksel değişime hazırlıyorum. Çünkü hepimizin hayatında birçok travma, birçok acı ve yas var. Bunları değiştirmeden aslında biz fiziksel, e, değişimi tamamıyla hissedemiyoruz ama hepsi birleştiği zaman çok kıymetli, e, ve gerçekten çok, e, ilginç dönüşümler olabiliyor.
Biz iki kadın bütünsel olarak kadınları güzelleştiriyoruz diyebilir miyiz?
Aynen.
O zaman ne yapıyoruz? Ayşegül Ekinci'yi de takipte kalıyoruz.
Görüşmek üzere.
Sevgiler.